Gibi Fikirtepe'nin en üst noktasında. Yani lokasyon olarak bizim Up serisine de uyuyordu. Çünkü bugüne kadar Up serileri de bizim diğer projelerimiz gibi yatırımcılarına ciddi oranda prim yaptırdı, değer kazandırdı. Hatta bununla da ilgili bir tablo hazırladık size. Bizim belli başlı projelerimizde bugüne kadar nasıl bir prim sağlamış, bunu piyasadaki diğer değerlerle karşılaştırdık. Onu da birazdan beraber paylaşırız. Uplife Kadıköy projemizle ilgili şu an bu kadar bir bilgi verebiliyoruz. Yani burasının yaklaşık bir 650 konutluk bir proje olacak ve 20-25 tane de ticari bölme olacak. Çok yakın bir zamanda bunun satışına başlayacağız. Önümüzdeki hafta bir ön talep toplayacağız. Çünkü Concord projesinden de ciddi sayıda ön taleple ilgili beklenti var. Orada daire kalmadığı için müşteriler şu an bizden teknik yapıdan başka bir başlayacak projelerimizi de biliyorlar. Bu hafta herhalde değil mi Cüneyt Bey? Bu hafta bir ön talep toplamaya başlayacağız. Önümüzdeki bir ay içinde de projenin lansmanına çıkmayı planlıyoruz. Zaten inşallah sene sonunda yeni seneye girmeden hep beraber bu projenin lansman toplantısında da bir araya geleceğiz. Şimdi bir de bugün bir araya geldiğimizde bu 2016 ile ilgili bir değerlendirme yaparız. Teknik yapı 2016'da ne yaptı, nasıl bir 2016 geçirdik sektör olarak diye böyle bir düşüncemiz vardı. Sizden paylaşmak istiyorduk. Şimdi tabii 2016 konut sektörü için ciddi derecede zor bir seneydi. Aslında burada 2015'in sonlarında başladı. İşte ilk Kasım'da galiba seçimler, pardon Haziran seçimleri oldu. Ondan sonra Kasım'da tekrar yenilendi. Tam işte sistem rayına oturacak deniyordu. 2017'ye girdik. 2017'de bu sefer Başbakanlığın değişmesi, daha sonra bakanlık değişmesi. Tabii Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bizim sektörümüzde direkt yakından ilgili. Yani bunların hepsi yatırımcıyı bir beklentiye soktu. Bizim genelde çünkü inşaat sektöründe belirli dönemler vardır. İşte Aralık ayı, yeni yıl geleceği için Aralık ayında satışlar hızlıdır. Bu Nisan, Mayıs'ta, Mart geçtikten sonra Nisan, Mayıs'ta bir hareketlenir. Yazın biraz düşer. En iyi aylardan bir tanesi de Eylül ayıdır. Şimdi biz Aralık'ı bu seçim beklenti sırasında Aralık kötü geçti.
Yeni senede ondan sonra Mayıs'ı beklerken orada da işte bakanlığın değişmesi, başbakanın değişmesi, burada da biraz beklenti azdı. Tabii bunun artmasını beklerken yazın Eylül ayına hazırlanırken 15 Temmuz'da bu darbe girişiminden dolayı zaten bütün Türkiye durdu. 15-20 gün boyunca kimse televizyonların başından kalkmadı. Herkes bir beklenti, işte ne olacak merak içindeydi. Burada bu noktada Ağustos ayında Emlak Konut'un bu tarihi kampanyası sektörü ateşledi. Bu kampanyayla beraber özel sektör de tabii katkılarda bulundu. Dolayısıyla bizim Eylül ayında beklediğimiz hareketi Ağustos ayında yaşamaya başladık. Bizim de burada kampanyalarımızda, Cüneyt Bey, biz de kampanya ne yaptıydık?
Biz <clears throat> hemen arkasından yine Emlak Konut'la beraber aynı kampanyaya iştirak ettik. Bunun dışında 72 ay sıfır faiz gibi bir ses şuradan. Arkasından 72 ay sıfır faiz gibi bir kampanyamız oldu. Bunun dışında 120 ayda işte 0.50'lerin altına indirdiğimiz ödeme planlarımız oldu. Katkı paylı ödeme planlarımız. Bu dönemi biz de birçok benzer kampanyalarla destek verdik. Yaz dönemimizi böyle geçirmiş olduk.
Yani tabii şu an aslında sektöre bakıldığında işte 2006'dan beri emlak sektörünün hızlandığını düşünürsek 10 yıl içinde konut alımı için en iyi dönemdeyiz. Yani tarihinde hiç bu kadar kampanya yapılmamıştı. Mesela şuradan bakarsak bundan 2-3 yıl öncesine kadar 36 ay sıfır faizler, maksimum işte 48 ay sıfır faizler konuşuluyordu. Şu an birçok projede 100 ay sıfır faize varan kampanyalar var. Tabii burada Cumhurbaşkanımızın da etkisiyle bankaların faiz oranlarını aşağıya çekmesinin çok büyük faydası oldu. Bugün mesela baz faiz oranları 0.82'den başlıyor. Tabii burada firma katkılarıyla bunlar daha da aşağıya iniyor. Zaten bu 10 senelik dönemde en düşük banka faizi de 0.60 küsurlardaydı galiba. Genelde 72 gibiydi. Fakat geçen sene, evvelki senelerde bu birleri, 1.14'leri telaffuz ediyorduk. Dolayısıyla şu an 0.82 baz faiz oranıyla zaten oranlar bayağı bir aşağıya çekilmiş oldu. Dolayısıyla Eylül beklentimizi Ağustos sonunda yaşayıp yani sektörün biraz hızlandığını gördük. Zaten biz teknik yapı olarak değerlendirdiğimizde bu kriz dönemleri teknik yapı için her zaman iyi geçmiştir. Çünkü gerek firma bilinirliği, gerek ondan sonra Projelerden prim sağlama potansiyelinden dolayı her kriz döneminde teknik yapı sektör ortalamasının üzerinde bir satış gerçekleştirmiştir. Şimdi bununla ilgili bir çalışma yaptık. Onu bir sizden paylaşmak istiyorum. O tabloyu bir açabilir miyiz? Belli başlı projelerimizi seçtik. Biraz daha sola, bunu küçültelim biraz da. Yok. Yüzde olarak şunu bir %80 gibi falan yapar mısın? Biraz daha büyütelim. Tamam, şöyle az. Şimdi altını ele aldık. Doları ele aldık. Borsayı.
Borsayı.
Onun haricinde bir de faiz olarak baktık. Şimdi Deluxia Palace projemiz, Evora İstanbul, Metropark, Concord projemizi aldık. Şimdi Ocak 2010'da Deluxia Palace'ı lansman zamanı, satışına başlandığı zaman işte ilk satış metrekare birim fiyatlarımız var. Bir de bugünkü rakamları ele aldık. %162 oranında bir değer sağlamış. İşte Evora İstanbul %136 yapmış. O bir sene sonra başladıydı. Hatta 1,5 sene sonra gibi. Metropark %76 o Mayıs 2013'te. Concord projemizde 2014 Mart'ta başlamıştık. İşte %50 oranında bir değer artışı sağlamış. Şimdi altınla baktığımızda altın biliyorsunuz bu 2010 ile 2011 arasında ciddi bir artış sağladıydı. Hatta altın en iyi işte yatırım aracı deniyordu. Biz altını bile geçmişiz Deluxia Palace'ta. Buna şimdi dolarla bakarsak bir dolar şeyin sütununa geçebilir miyiz? Bu dolarda da işte oranladığımızda dolar maksimum Deluxia Palace'ta %96 civarında kalmış. Bunu diye faizle bakalım. Yani burada da şöyle düşündük. Yani o tarihlerde bir 100 bin liramız olsaydı, bankaya yatırmış olsaydık nasıl bir faiz oranı alırdık diye. O da %73, %51, 34 gibi oranlarda gidiyor diğerlerine. Yani burada bakıldığında bizim projelerimizde bütün yatırım enstrümanlarına göre ciddi oranda bir prim sağlamış gözüküyoruz. Bununla ilgili var mıydı başka bir şeyimiz? Tablomuz.
Tablomuz
Ha, bir de şu aşağıda kira getirisiyle olan, ya daha doğrusu şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi bunlar sadece salt daireyi aldık, bize ne kazandırdı? Şimdi projelerin teslimden sonra da kiraya verdiğimizi düşünürsek bir de kira geliri oluyor. Burada Deluxia Palace'tan özellikle gittiğimizde ortalama bir de piyasanın kira gelirini koyduyduk. Yani orada yaptığımız hesaplarda da bu da %200 oranlarına çıkıyordu.
Yani şimdi o tabloyu açamıyoruz. Çok önemli değil. Neyse sonra arkadaşlarla paylaşırız. Yani bunun bize şu faydası oldu. Bu da geçenlerde aklımıza geldi. Bir bakalım dedik. Yani hep işte diyoruz ki şu kadar prim sağladık, bu kadar oran kazanıldı. Dolayısıyla son 5 yılda bütün yatırım enstrümanlarının üzerinde teknik yapı yatırımcılarına bir prim sağlamış. Bu da alıcılar tarafından bilindiğinden dolayı özellikle kriz dönemlerinde tercih edilen bir firma oluyoruz. Şimdi 2016 biterken 2017'ye başlayacağımızda gene yeni projelerimiz var. Biraz önce bahsettiğimiz Uplife Kadıköy projesine bir ay içinde lansmanına çıkıp başlayacağız. Aynı şekilde Kartal Maltepe E5 üzerinde sınırda A+ ofis ve konut rezidans şeklinde iki tane kulemiz olacak. Yaklaşık 150 metre yüksekliğinde. Bu projelerin de çok yakın bir ay, bir buçuk ay içinde bir satışa çıkacak. Biliyorsunuz Uçak Savar projemiz yaklaşık 4 senedir devam eden, görüşmelerin yapıldığı bir kentsel dönüşüm projesi. Onun da bayağı uzun sürdü işlemleri. Bu geçtiğimiz aylarda tekrar burada sözleşmeleri yeniledik. Çünkü bu ilk sözleşme yapıldığından bu zamana kadar yönetmelikler değişmişti. Bazı avantajlar geldi, bazı katkılar oldu. Dolayısıyla sözleşmelerimiz yenilendi. 2017'nin ikinci yarısında da uçak savara da başlamayı planlıyoruz. Ve Fikirtepe'de dördüncü adamız, Ziver Bey adamız. Burada bir projemiz var. Bir de 2017'nin ilk yarısının sonlarına doğru gene Kartal'da yaklaşık 1000 konutluk daha sahile yakın bir kesimde gene bir kentsel dönüşüm olan, içinde yaklaşık 300 küsur 400 maliki olan bir projeyi dönüştürüp burada yeni bir projeye başlayacağız. Şimdi Kartal'daki, şöyle söyleyeyim, kentsel dönüşüm dediğimiz projenin de yaklaşık %90 küsur sözleşmesi yapılmış vaziyette. Hatta bütün planları, projeleri yapıldı. Kentsel dönüşümle ilgili belirli prosedürleri tamamlanacak. Çünkü onların belli bir süreci var. Hemen olmuyor. Bu yaklaşık 2-3 ay gibi bir süreç alıyor. Yani bu projemiz maksimum 6 ay içinde başlayacak. Maltepe Kartal E5 yanında bahsettiğim A+ ofisler ve rezidans projesi ise sözleşmesi tamamlanmış, projesi hazırlandı, belediye ile görüşmeleri yapılıyor. Çok kısa bir sürede, yani yeni yıl bitmeden ruhsatı alınacak ve satışa çıkacak bir proje. Uçak Savar ise zaten artık yüzde yüzlü sonuna geldi diyoruz. Uçak Savar'la da ilgili bütün görüşmelerimiz yapıldı. Bunun da sene sonuna başlamasını planlıyoruz. Zaten Uplife Kadıköy projemiz bütün işlemleri bitti. Ruhsat aşamasında onun da bir yaklaşık bir ay içinde ruhsatları yazılacak. Dolayısıyla bu 4 projemizi ilk 6 ay içinde hayata geçirmeyi planlıyoruz.
Şimdi müteahhit açısından baktığınızda işte ya arsayı satın alırsınız, ya hasılat paylaşımı yaparsınız ya da kat karşılığıdır. Şimdi en karlı bu hasılat paylaşımı ve kat karşılığı projede bu oran 3'te 1'dir. Yani 3'te 1 maliyettir, 3'te 1 arsa payından gelir, 3'te 1 de kardır. Yani bugün bir müteahhit camiasında konuşulduğunda hasılat paylaşımı veya işte kat karşılığı işte %33'lük kar ciddi büyük bir kardır. Şimdi biraz önce paylaştığımda bakıyorsunuz biz bu %33'leri de zaten firma olarak göremiyoruz şu an. Ama yatırımcılarımız minimum, mesela Concord projesi daha bitmedi, %60 karlılıkta. Yani yatırımcılarımız bizden zaten daha çok kazanıyor. Yani biz o yüzden pek işin maliyet ve rakamsal satış boyutuyla değil, bizi heyecanlandıran projenin büyüklüğü, projenin katkısı, yani ilk defa yapılıp yapılmayacağı. Mesela Apicort projesini yaparken bize dendiydi ki bu iki kuleyi asla ortadan birleştiremezsiniz dendi. Dünyada bunun çok daha gelişmiş örnekleri var. Yani sonuçta bunun bir hesabı var, hesabına göre yapılıyor. Yani bunu böyle gösterdiler ama yapılmayacak deniliyordu. Bizim için oradaki en büyük haz o iki kulenin bitip ortadan köprüsüne kurulduktan sonra yani o köprüden geçmek oldu. Tabii o zaman bu selfie adeti yoktu. Keşke olsaymış da köprünün üstünde bir selfie çekip paylaşsaydık. O bir eksik kaldı. Fikirtepe'deki onu bahsettim. Yaklaşık 650-700 konutluk bir proje olacak. Niye bunu biraz açık söylüyorum? Tam açıkçası çalışmadım üzerinde hesap olarak. 680 küsur çıkabilir. Yücel sitesi 1000 konut gibi. Uçak savar gene 1000 konut gibi yaklaşık. Bu Maltepe'de yapacağımız olan A plus ofis artı rezidans konut. Bu da yaklaşık 600 küsur, 650 bağımsız bölümden oluşacak gibi. Burada çünkü ticaretler falan da var. Bunları genel olarak toplarsak 2017 yılında herhalde yaklaşık 3500-4000 konutluk bağımsız bölümlük bir proje hazırlanıyor gibi gözüküyor. Concord'un ilk satışında 6400 gibi başlamışız satışa. Şu an 9700 lira. 9700 gibi. Oradan gittiğimizde Concord projesi daha bitmedi aslında.
Yani onun için
Yani Concord projesi teslim olacak. Teslimden sonra da zaten bir prim potansiyeli yaşanır orada.
şu an zaten 10 bin lira var falan.
Yani biz şöyle diyoruz, projelerimize baktığımızda 2 senede %60'ın altına düşmemişiz. Öyle gözüküyor bizim yapmış olduğumuz projelerde. Burada bir kira getirisi hariç tabii. Yani proje bittikten sonra da kira getirisini koyduğumuz zaman bu oran ciddi şekilde yukarı doğru çıkıyor.